Aybike ne yapıyorsun? Bırak.
Alo. Evet, ilan sahibi benim, buyurun.
Dün gece benzincide gördüm ilanı. Önce bir emin olamadım ama... Sonra eşimle üstüne biraz düşününce kesin karar verdik. O kazayı gördük biz.
Gerçekten mi? Aa, yüz yüze görüşme şansımız var mı? Ben hemen geleyim neredeyseniz.
Tabii tabii.
Tamam. Sen aldın. Güven Sokak. yüz bir. Sirkeci. Tamamdır, ben hemen geliyorum. Biliyordum. Birinin kazayı gördüğünü biliyordum. Aldım bunu.
Kaan, Kaan. Ne olacak şimdi? Ha? Ya gerçekten duyan biriyse, ya gerçekten Ömer'e söylerse?
Bilmiyorum Süsen. Düşünüyorum şu an. Ne yapacağımızı düşünüyorum. Bir sakin ol.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Ömer yazarken ben de not ettim adresi. Babamı arayalım, o ne yapacağımızı iyi bilir bizim.
Arama. Babam burada zaten.
Baba, baba. Baba tam seni arayacaktım, iyi oldu gördüm.
Ne haber koç? Özledin mi beni? Şş, bir şey söyleyeceğim. Hani bizim bir önceki karşılaşma biraz gergin diye okulda. Bir sarılalım, bir düşman çatlatalım ha, gel.
Baba, baba. Kazayı gören biri Ömer'i aradı az önce. İlandan görmüş. Ömer her yere ilan astı baba.
Sen, sen ne diyorsun ya? Oğlum, iyi de ki, ki, kimse yoktu ki orada, imkansız böyle bir şey.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ömer şimdi çıkmak için hazırlanıyor. Buluşacaklarmış.
Buluşacaklar mıymış?
Evet. Ömer not ederken ben de not ettim adresi. Var bende adres.
İyi, iyi yapmışsın. Hakikaten kazayı gören biri mi yoksa bir numara mı yapıyor bilmiyoruz ama alınacak risk değil. Sen bekle beni burada. Sen beni burada bekle.
Kahretsin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.